Ne büyüksün be dünya. Gördüğümüz kadar küçük, göremediğimiz kadar da büyük. Göremediğimiz büyüklüğün derdimizi, tasamızı, hatırlamak istemediklerimizi yutsa be keşke. Nefreti yutsa keşke ya. Nefret ediyorum senden baba. Benden çaldığın onca şey yüzünden çocukluğuma, gençliğime, anneme ulan anneme nasıl kıydın ya? Bize ulan, ailemize nasıl kıydın be? Peki ben bunca zaman ailesiz büyüyüp aile olmak için çıldırmayı nasıl başardım ya? Ah ulan komşu kızı. Ailesi olmayan bir çocuğun ailesi olmak sana ne kadar zor geliyor. Bunu bile düşünmeden zorluyorum. Ama sen...
Serseri!
Ha?
Ne yapıyorsun orada öyle yalnız başına?
Aile olmayı düşünüyorum komşu kızı.
Bu mahallede çok büyük bir ailem var zaten serseri.
Ya öyle de kızım. Benim hiçbir ailem olmadı. Örnek veriyorum yani sen... Senle yani ikimiz şey olsak yani şey.
Ney?
Ya aile olsak be komşu kızı. Abim seni bana verse. Karı koca olsak. Çocuklarımız olsa. Ben nasıl sana bir eş, çocuklarıma nasıl baba olacağım inan hiç bilmiyorum ya. Ben babam gibi bir baba olmaktan korkuyorum komşu kızı.
Serseri bir dur bakalım, sakin. Ne yaptın öyle oğlum? Evlilik o kadar kolay mı? Acele etme. Hem daha çok zamanımız var. Sana bir sır vereyim mi?
Ver ama böyle moral düzelten cinsten olsun.
Sen var ya,
Ah, bak şimdi sır ben olunca bir heyecanlandım.
senden çok güzel bir eş, çok da güzel bir baba olur.
Allah Allah.
Oo, kumrular günaydın.
Abi öyle deme ya.
Abisi deme öyle ya. O da alışamadı kumru olmaya.
Neyse neyse. Kızım ne yaptınız? Yerleşebildiniz mi? Var mı eksik gedik bir şey?
Yavaş yavaş yerleşiyoruz abi. Teşekkür ederiz. Hem bizi boş ver de Berk nasıl oldu?
İyi iyi. Daha da iyi olacak. Dokunmadım. Dinlensin biraz. Malum dünkü mevzudan sonra.
E kolay mı abi? Anlattıklarımı duyunca benim babamla yaşadıklarım dert mi dedim ya?
O konuyla seninle ayrı konuşacağız serseri. Dün karambole gitti ama. Neyse. Hadi gidelim şimdi. Beni yalnız bırakma bugün.
Ben seni ne zaman yalnız bıraktım ki abi?
Şişt, dedektif. Takip edecek mi yine? Hani beraberiz ya.
Ya abi.
Ya abisi sevdiğinden yapıyor ya.
Al işte Emir abi, düşürdün bizi bunun diline ya.
Ee kızım sen de az çektirmedin çocuğa. Onlara sayarsın.
Yürü be Emir abim, var ya bugün Tsubasa gibisin. Vurduğun gol oluyor abim benim.
Hadi oğlum hadi uzatma, işin gücün goy goy ya. Yürü.
Aşıksın.
Takip etsem mi acaba? Aman boş ver be.
Anam zar zor izin aldım, yukarı çıktım. Kız Şükran, olmaz olasıca Şükran. Bebenin altını bağlayacağım diye yukarı çıktın da anca kocayla fingirde.
İkramiye!
Aha teze avucuna yedik. Buyurun Nuri Bey.
Hadi o kocan olacak hadsiz devamlı kaytarıyor, alıştık da senden hiç beklemezdim.
Vallahi ben de kendimden hiç beklemezdim Nuri Bey.
Apartmanda o kadar iş varken burada olmana mantıklı bir açıklama bekliyorum.
He mantıklı diyorsun he.
Evet.
Vallahi şimdi mantıklı neden? Ben şimdi yani Nuri Bey şimdi sen bir sor. İkramiye sen buraya niye çıktın diye. Ya yok anam ben yalan söyleyemeyeceğim Nuri Bey ya. Dün yemekte konuşulanların dedikodusunu yapmasam olmazdı.
Bana bak, kimseye bir şey demedin değil mi kızım?
Yok inmedi ki kenafir.
Bak dünkü konuşulanlar benim de kulağıma geldi. Herkes birbirine söz verdi. Kimse kimseye bir şey söylemeyecek.
Mahmut Efendi ne yaptın? Bıraktın mı Nuri amcayı?
Hallettim o işi yani. Başımı da aldım.
Eyvallah sağ olasın.
Emir, kardeş bak son zamanlarda böyle bir dertlisin. Hani aile falan diyorsun, tamam eyvallah. Ama aile arasında böyle gizli saklı olmaz. Varsa bir derdin anlat kardeşim.
Eyvallah Tayyar kardeş. Var bizim de bir derdimiz. Gecelere gömdüğümüz.
Abi.
Gecelere gömme be kardeşim. Hani bak bu kadar mahallenin derdine koşuyorsun. Hepsine yardımcı olmaya çalışıyorsun. Belki biz de sizin derdinize yardımcı oluruz.
Abi.
Berk, oğlum anlatmamız lazım.
Abi. Utanıyorum bak ne olursun.
Oğlum utanılacak bir şey yok. Ben bu şekilde yaşayamıyorum artık. Nefes alamıyorum oğlum. Bilmesi lazım herkesin.
Arkadaşlar, canım ailem. Yıllar önce, yani ben bu mahalleye gelmeden önce babamı reddettim. Aranızda bilenler vardır. Babam zengin biridir. Ama bu parayı pek benim istediğim yollarla kazanmadı. Beni de bu kirli işin başına geçirmek istedi. Kabul etmedim ben de. Reddettim geldim. Gelirken de Berk'le karşılaştık.
Ee, eyvallah da bunun neresi sıkıntı?
Ana! Lan ben de diyorum bu Emir Efendi'deki yoğun para kokusu nereden geliyor?
Vallahi canımdan başka hiçbir şeyim yok dayı. Kardeş asıl sıkıntı bundan sonra başlıyor.
Lan Cengiz, her zaman konuşuyorsun oğlum, niye sustun, konuşsana lan.
Berk. Oğlum özür dilerim. Berk o zaman küçük bir çocuktu. Bir adam bir şeyler yapıyordu. Karanlıktı, göremedim. Yaklaştım biraz, sesleri duydum.
Yapma baba. Bak baba. Korkuyorum baba.
Berk.
Ey baba. O gece, o geceye kadar bana taciz ediyordu. Hani ben konuşamıyorum ya, bazen böyle konuştuğum zaman anlaşılmıyor ya. İşte bu yüzden oğlum. O akşam denedim. Kaçmayı denedim. Olmadı lan. Tam benim şey bitti. <laughs> Kurtuldum diyordum ki. Babam beni çöpün kenarına çekti. Vurdu, vurdu. <laughs> Yalvarıyorum vurma dememe rağmen vurdular.
Kardeş, o manzarayı görünce dayanamadım. Taşı aldım, kafasına vurdum, vurdum, vurdum. Sonra da aldım Berk'i. Buralara kadar geldik. Kardeş bir elimde taş, bir elimde Berk. Polis gelecek diye öylece bekleyip durduk.
O kale, o ev bizi sakladı kardeş bunca sene. Ya baba mevzusu o kadar çok konuşulunca kardeş. Senin baban, Serseri'nin babası, Berk'in babası. Allah bunaldım, dayanamadım. Anlattım artık. Kardeş, herkesin imrenerek baktığı o Emir'in katil olma gerçeği.
Sen katil falan değilsin kardeş. Aslanım sen de ailesiz falan değilsin. Biz çok uzun zaman sonra aile olmayı sizden öğrendik. Siz bu mahalleye bunca sene abilik yaptınız, sahip çıktınız. Şimdi de bu mahallenin sizin sırrınıza sahip çıkma vaktidir. Merak etmeyin.
Serseri bırak. Ben bakarım. Arkadaşlar, akşamınızı da mahvettim. Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah abi ya. Of lan. Şu olan işe bak ya. Bu dünya hep mi iyi insanlara vurur bu tokadı ya? Lanet olsun düzenine de, yaşam biçimine de ya.
İsyan etme serseri. Şükret. Bak ne babalar var.
Neyse. Abiler, ablalar. Bu saatten sonra yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bu sır artık hepimizin sırrı. Bunda bir sıkıntısı ya da rahatsızlığı olan var mı? Eyvallah. Eyvallah abim.
He. Ay kuzum Nuri Bey. Kız ben bir gazla geldim ama bu bebelerin başım belaya girebileceği hiç aklıma gelmedi. Ben onu düşünemedim ya.
Düşüneceksin kızım, düşüneceksin. Hadi git, oyalanma buralarda. Apartmanda o kadar iş var. Kocan olacak kenafire söyle. Apartman is kokuyor. Temizleyin oraları. Hadi.
Tamam Nuri Bey, hemen gidiyorum ben. Ay Allah canını almasın.
Ee, ben buraya niye geldiydim? Ha, serseri bebeği bulup babasıyla barıştıracaktım. Babasıyla barışır, mirası alırsa herkese faydası olur. Nebahat Hanım'la belki benim düğünümü de yapar.
Oğlum bak bunun çarkı buçuğu daha fazla. Tamam Keops yaptırıyoruz da o kadar zengin değiliz ya. Olmaz ki kardeşim. Bağırma, geliyoruz tamam. Keops'un dış cephe boyası gelmiş. Şşş. Sen de mıknatıslarla topla şunları, burada satarız. Aç bakayım nasılmış dış cephe boyası. Oo pembe. Mis.
Oğlum yapma lan, yazık yazık.
Serseri.
Aa Cengiz.
Başka kimse yok mu?
Yok hocam. Bugün Berk hastaydı, gelemedi. E, komşu kız da malumumuz bizde pek takılmaz bilirsiniz. Dalga mı geçiyorsun oğlum? Kalk lan! Kalk! Kalk!
Ya oğlum niye dalga geçiyorsunuz benden ya?
Ya oğlum asıl sen mi bize dalga geçiyorsun ya? Hem bu kılığın ne lan senin?
Allah serseri. Bir rüya gördüm var ya, inanmayacağım.
İnanırız kardeşim, inanırız. Ama bu Keops meselesini unut kardeşim. Ha bu arada bir gün zengin olursam seni ilk inşaat işimde müteahhit yapacağım lan.
O- oğlum pembe falan diyor lan. Emin misin?
Bir düşündüm de vazgeçtim lan. Yürü hadi. Yürü vizyonsuz.
Var ya yemin ederim kendimi sabah fabrikatör uyanan, akşam da otobüste giden Hulusi Kentmen gibi hissediyorum ya. La oğlum be espriyi niye dinlemiyorsunuz siz ya? Bu kadar mı cahil olunur ya? Allah Allah.
La yürü la hadi yürü la.
Berk, ne yapıyor ki orada? Dün anlatılanlardan sonra yoksa? Yok ya, akıllı çocuktur. Yapmaz.
Ulan ne kadar acımasız bir dünyasın be. Keşke dışarıdan göründüğün kadar güzel olsan. Karşımıza çıkardığın bütün kötülükleri unuttursan. Şuradan atlasan her şey düzelecekmiş gibi.
Ama ya gururuna yediremediyse? Yapma Berk, geliyorum. Berk, ne yapıyorsun orada?
Sana da merhaba komşu kızı.
Ha, merhaba, nasılsın?
Hiç, unutmaya çalışıyorum.
Değmez Berk ya. İnadına güçlü olmalısın. Hayatta kalmalısın.
Ne? Ha olur oğlum.
Yani böyle şeyler aklına gelmemeli mesela.
Lan bu neyden bahsediyor acaba? Neye gelmiyor bir komşu kıza?
Kesin beni gönderip buradan atlayacak. Böyle canım yalnız gezmeler falan sana hiç yakışıyor mu?
Ha. Ya ben yalnız kalmam, sen hiç merak etme. Şimdi beni Emir abiler bekliyor, ben onları bekletmeyeyim, olur mu?
Tamam hadi git sen git. Hadi.
Alo serseri. Acil buluşmamız lazım. Ya öf bir gevşeme oğlum ya. Ne özlemesi? Az önce Berk yetişmesem intihar ediyordu. Oğlum vallahi kulaklarımla duydum. Şuradan, şuradan atlasak falan diyordu. Futbol sahasının orada bekliyorum. Hadi gel kapat.
Selamünaleyküm Tufan kardeş.
Aleykümselam. Tayyar Efendi. Gel buyur otur.
Eyvallah.
Çay içer misin?
Çok fazla vaktim yok. Teşekkür ederim. Gel dedim geldim.
Eyvallah. Dün gece meramımızı çok anlatamadık. Oğlumun tepkisine aldanıp beni ön yargılı dinlemeyecek tek kişi sensindir demiştim ama.
Bak kardeş, tepki koymak istemem ama o çocuğu yıllarca yalnız bıraktım. Miras olayı çıkınca damlamana ayar olmadım değil. Neticede babasın. Ama paraya babalık değil, o çocuğa babalık yap. Ben bunu bilir, bunu söylerim.
Eyvallah Tayyar kardeş. Şimdi şu konuda anlaşalım. Miras için gelmedim. O miras oğlumdan babama kaldı. Rahmetli babamın birbirimizden kopmayalım diye avukatına verdiği talimat diyelim.
Yani hadi diyelim miras konusu öyle. İnsan çocuğunu terk edip gider mi? Sen nasıl babasın?
Orada dur kardeş. Ben terk etmedim. O yalnız yaşamayı seçti. Annesiyle anlaşamadık. Ayrıldık. Çok uzun sürmedi. Annesi vefat etti. O da hep beni suçladı. Ben barışmak için hep zorladım. O beni hep dışarıda tuttu. Ben babayım ya. İnsanoğlundan nasıl uzak kalır?
Anladım kardeş. Şimdi bu anlattıklarını biz bilmiyorduk tabii. Yani kusura bakma. Öyle seni işsiz güçsüz falan sandık işte. O çocuk miras kaldı diye.
Olur mu ya kardeş? Ticaretle uğraşıyorum ben. Hatta senin de ticarete atılmayı düşündüğünü duydum. Teklif yapacaktım.
Yani o işi ayrıca konuşuruz. Ben bu bizim serseriyle bir konuşayım. Aranızı yapmaya çalışayım sizi. Hadi eyvallah.
Tamam.
Bu arada üzülme. Aynı şeyleri yaşamışız. Ben de yıllarca babamdan bir oğlum lafına hasret büyüdüm. Sen de baba lafına hasretsin. Anlıyorum seni. Ben şu çayları alayım geleyim. Bu ticaret meselesini de sonra konuşuruz.
Alo. Abi ödeyeceğim abi. Haftaya ödeyeceğim abi. Tamam abi. Tamam abi. Tamam görüşürüz abi.
Komşu kızı!
Bir ciddi ol ya. Her fırsatta öpme sarılma derdindesin. Konu ciddi diyorum. Berk diyorum.
Ya haklısın da kızım, hani benim de bir suçum yok ki. Filmlerde hep oluyor ya böyle. Böyle durumlarda sevgiline sarılırsın. Ondan sonra konuşursun. Ondan şey yaptım ya.
Filmlerde mi yaşıyoruz serseri? Berk'in durumu ciddi. Emir abilere söylememiz, yanında olmamız lazım.
Ya sen onu merak etme ya. Bir kolundan Cengiz, bir kolundan ben tutar gezdiririz ya.
Bu işleri hiç bilmiyorsun serseri. Olur mu öyle? Bu çocuk intihara meyilli. Okul çocuğu değil ki bir elinde Cengiz, bir elinde sen.
Ya öyle de kızım. E sen de bir şey söylesen hani.
Bence emin olana kadar gizli gizli takip edelim.
Ha, sen seversin o işleri.
Serseri.
Ya tamam ya tamam sustum. E sonra?
Emin olduktan sonra psikolog.
Hmm, ya komşu kızı. Sen bu işleri bizden daha iyi bilirsin. O yüzden bizi bir yere yönlendir, biz de oraya gidelim.
Bak Emir abinin mesaisinin bitmesine az kaldı. Berk zaten geç gitti. Sen Emir abilere söyle buluşalım, tamam mı?
Tamam, hadi gel sarılalım. Ya niye böyle ya? Niye böyle ya? Başka filmlerde güzel erkeğe yakışıklı kız uzun uzun sarılıyor. Uzun uzun bakışıyorlar ya. Bizde niye böyle ya? Bizde niye böyle ya?
Serseri.
Heh.
Hadi.
Hadi.
Baba vallahi çok büyük bir ticaret adamısın.
Öyleyim diye mi?
Apartman harici mahalleleri bahşişe bağlamak harika fikir. Ha bir de küçük. Küçük ama sürümden kazanıyoruz. Vallahi iyi fikir.
Ne sandın oğlum? Ama sen şimdi onları bana ver. Bana ver oğlum. Ben de daha sağlam durur.
Ya baba, hem benim üzerimden para kazanıyorsun, hem de masrafın çok diye o parayı bana vermiyorsun. Ben evleneceğim artık, para biriktirmem lazım.
Ne evlenmesi lan? Bana bak Paracan. Benim kalbime mi indireceksin oğlum? Hı?
Kız arkadaşım var baba, evlenme kararı aldık.
Ne evlenmesi Paracan? Ben bir düğün kaç para senin haberin var mı oğlum? Rabbim inşallah kızın babası zengindir. He? Kız kim lan?
E, Katarina baba.
Ne? Katrin mi? O ne biçim isim lan? Köpek ismi gibi. Bak bak lan. Ecnebi mi yoksa mı?
Rus baba, Rus.
Olmaz.
Baba.
Hayır.
Ya baba.
Paracan. Oğlum. Sünnetsizdir o.
Oha ya. Saçmalama baba ya. Vallahi sen ne dersen de o şişmanın aklına uyup o evimi sattırmayacağım. Biz Katarina'yla her şeyi planladık. Evlenip o evde oturacağız.
Hay Allah'ım ya. Hay Allah'ım ya. Lan oğlum.
Kız kim? Babası kimlerden? Zengin mi bari?
Oho, devlet gibi baba.
Paracan. Bana bak oğlum. Babayın fakir olması senin kaderindir. Ama kayınbabayın fakir olması tamamen senin salaklığındır. Yürü oğlum, katın gelir mi istemeye gidiyor. <laughs> Zengindir.
Oğlum abi beş dakikaya geliyorum dedin. Kaç saat oldu yoksun ya? Neredesin oğlum sen? Ya bugün ne iş yaptık anlamadım ya.
Serseri, senin yokluğunu abartmadım. Emir abi abartıyor.
Oğlum bir dur. Ne? Tamam. Oğlum nereye gelelim nereye?
Kanka, Keops projesi hakkında yaptı değil mi? Onun heyecanını anlatıyor. Ama teessüf ederim. Önce beni aramalıydın.
Ya Berk şunu bir al oğlum ya.
Ya oğlum sen bir beş dakikada olsana, sen ne atraksiyon seven bir adam çıktın ya.
Hayır kardeşim, serserinin yaptığı yanlış.
Doğru.
Bak sen de bana hak verdin.
Seninle konuşmayıp Emir abiyle konuşması çok doğru bir hareket Cengiz.
Bana bak oğlum, moralin bozuk da olsa potansiyel tehlikesin. Sevmiyorum seni Berk.
Oğlum bak benim moralim bozuk, benimle uğraşma Cengiz.
Uğraşırsam ne olur kardeş? Hı? Hayırdır? Uğraşırsan ne olur?
Oğlum bir durun lan. Cengiz biz gidiyoruz oğlum. Komşu kızıyla serseri bize bir şey konuşacakmış. Çok acil diyorlar. Oğlum sen de eve geç.
Abi benim moralim bozuk da biraz burada kafa dağıtsam olur mu?
Tamam oğlum çok takılma tamam.
Ha, demek serseri ikna oldu. Komşu kızı miras almasına ikna etti onu. Ha, nasıl bir ev yapacaklarını anlatacaklar Emir abi. Jest olsun diye de bir ev verecekler. Üçüncü kattan bir şey veririz bence.
Şşş. Cengiz ne konuşuyorsun oğlum kendi kendine? Yürü lan hadi. Ağzına vururum ha.
Kızım vallahi haklısın galiba. Baksana çocuk oraya doğru yürüyor ya.
Yalan mı söyleyeceğiz? Ben sen miyim hemen şeyi yanlış anlayayım.
Kızım çocuk ölümle burun buruna, sen hala laf sokmakla meşgulsün ya. Bir sus.
Serseri bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama. Haklısın galiba. Ne yapacağız? Bir şey yap.
Yok. Vallahi dayanamıyorum. Komşu kız gidip kurtaracağım. Belinden çekeceğim. Hakkını helal et.
Helal olsun serseri. Üf, ne diyorum ben ya? Bir dur şurada.
Aha abi eline tutuşmuşlar. Tam tahmin ettiğim gibi. Gelsin milyonluk Kiyoms projesi.
Sus, sus, sus yapıyorlar, görmüyor musun sen ya? Ne oldu oğlum?
Abi ne yapacağız ya?
Kızım ne bileyim, bende akıl mı kaldı ya? Kızım sen bu duyduklarına emin misin bak?
Eminim abi. Sabah kendi kendisine konuşuyordu. Kulaklarımla duydum.
Emir abi bu serseri söylese şaibe var da komşu kızı söylüyorsa kesin doğrudur.
Şu an mesele bu mu Cengiz?
Uh.
Bizi bitirdin Cengiz.
Lan ne oluyor gene burada ya? Ne oluyor kızım ya?
Hayır abi belki intihar ediyormuş.
Ne diyorsun sen Cengiz? Emir ne diyor bu?
Kardeş sessiz sessiz. Bu sefer haklı galiba. Dün anlattıklarımdan sonra gurur yapmış çocuk, yedirememiş kendine. Zaten alışamamıştı. Bu kendini tokatlamalar, travmalar falan. Senin kız duymuş bu sabah.
Ne duydun kızım sen? İntihar mı edeceğim dedi.
Karşımıza, karşımıza çıkan bütün kötülükleri unutmanın bir yolu olsa, şuradan atlayınca unutsak bitse diyordu.
Yok, yok abi vallahi ben dayanamıyorum. Abi bir adım öne attı. Abi ben gidiyorum kurtarmaya. Hakkınızı helal edin.
Gitti Berk.
Gel kavuş aklım yarım komşu kızı.